Sizlerle birlikte kardeşim Amber çıkarmış. Ya kardeşimin hesabını. Anam orayı gösterme, gösterme, gösterme. Gösterdik, tamam. Şu arkadaşlık gecesi hayvan gibi. Tamam. Arkadaşlar Amber'la bolluk ve kıtlıkta birkaç maç atacağız. Videomuz bu kadar olacak. Şimdi daha yeni yeni eskisi gibi videolar atmaya başlayacağım. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar bu arada yakında DLive'dan canlı yayına başlamayı düşünüyorum. DLive'da belki Minecraft oynarız. Ama genel videolarda zaten bu bilgilendirici video. Yani nasıl gidişatımı şey yapacağımı falan anlatırım. Çoğunlukla Allah cezanı versin dersen mesaj geldi. Gözüktüyse kusura bakmayın. Bir dakika. O ya gelme. Allah aşkına. Herkes benim peşimde. Öl. Ölmüyor. Arkadaşlar bu arada bazı yerlerde kesit olabilir. O kesit olan yerlerde böyle küfür ediyor falan olabilirim. Hiç sıkıntı yapmayın. Sonra neden burayı kesmiş, Allah Allah farklı bir şey mi oldu falan diye düşünmeyin. Arkada bayronlar etrafı sarmış. Yani bugün maksatımız şey, Amber'la kupa kasacağız, o kadar da ana ana, ana ne. Aa, o ben dayanamam ki burada. An Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi yani DLive'da canlı yayın açacağım. Non Live'da açacaktım. Non Live sebepsiz yere banlandım. Evet, devam edelim. Bu arada belli bir kısımdan konuşmam çünkü sessiz oynamaya alıştım. Uzun zamandır video çekmiyorum. La öl. Ölmüyor. Bir dakika. Ananı, ana ben buradan gideyim. Arkadaşlar maksat yani Amber kupa kazanıyoruz, o kadar, başka bir şey yani fark etmez. Ama hesaplaşmada kasmaya düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada geldiği gibi DLive'da canlı yayında olacağım. Stu geldiği gibi kupa kasmaya çalışacağız. Bir dakika, şu Pem'i almam lazım. Pem'i kafaya taktım ben bir kere. Arkadaşlar bu arada kulüp, kulüp, kulüp bir tane farklı bir kulüpteyim. Dünya sıralamasına sokmaya çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Anan ya. Arkadaşlar Pem bak beş kişi kaldık, hala Pem ölmedi. Bir dakika ben gideceğim. Ya Pem gelme. Yakarım oraları. Yaklaşma bana. Ben ne dedim? Yaklaşma abi ya. Üf, arkadaşlar.
Şurada bekleyelim. İki kişi birbirini yesin. Hatta ben de şuradan bakayım arada. Heh. Pam ablamız orada. Artık öl ama. Bir dakika ben şuradan kaçayım da. Şey beni görmesin. Ha, tamamdır. Şimdi daha rahat yapabileceğiz işlerimizi. Zaten bu çünkü bildiğiniz kadar al o ö, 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 boş verin, az vurmuyormuş. Arkadaşlar şu anlık montajlı gelmeyecek videolar. Seçeyim. Ne seçeyim? Aslında seçmeyeceğim. Direkt Amber'la oynayacaktık değil mi? Bir dakika. Arkadaşlar savaş topu gireceğim. Tek hesaplaşmadan her maçta oynanılabilir. E tabii kupam yüksek olduğu için ya, yenilme durumları olabilir. O kastık, oyun kastı. Şunu öyle bir yere koymuşum ki alamıyorum. Neyse. Gidelim. Rico, Rico'ya imkan sağlamam lazım. Ya şu yani bunları bayağı bir içinden geçmem gerekiyor. İki kişiyi aldım. İki kişi yanıyor yani, aldım dediğimde yanıyor. Daha almadım. Ölmediler daha. Ölme. O neden ölmüyorsunuz oğlum siz? Ölün lan. Ay onlar öldü. Onlar G G. Of. Bugün neden böyle internet? Arkadaşlar aslında bir iki tane daha video çekmiştim de önceden. Onları sonra ben şey yapmadım. Beğenmedim. Çünkü montajlanacak çok fazla yeri vardı ve ben daha montajlamıyorum şu anlık videoları. Ben montajlamıyorum. Başka bir kişi tutacağım, o montajlayacak. Daha tam o müsait değildi bugün. Ben ona bugün montajsız video çekeceğim. Hop. Yan. Tamam o öldü her türlü. O, o öldü. Gidelim. Hop al Rico. Çünkü benim saldırmam gerekiyor. Ben atakçı bir karakterim bildi. Ya Amber ben atakçı bir karakter diye biliyorum. Şimdi yanlış demeyeyim de. Dur rezil olurum. Çıkarım ne ya o. Al ya.
Hadi bakalım Gale yapabilecek mi? Bak bu arada bugün on dakikalık video olacak. Yani birkaç video, birkaç şey yapacağım. Maç atacağım yani bir iki üç tane mi ne atarım. Aynen ya, zaten tekvandoya gideceğim arkadaşlar bugün. Bir de ondan dolayı da kasmak istemiyorum. Öl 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 oğlum Gale, uf. Heh, tamam Allah'ım. Gözüme şey ama ya. Hay ben böyle işin içine ya. Hep, hep emoji attığımda oluyor arkadaşlar oğlum. Bir kişi gitti, iki kişi daha gitti. Rico al o topu da gole çak. Gol gol. Zaten kasıyor. Tamamdır. Arkadaşlar yanıma adam, hatta bak direkt ben kulübü göstereyim. Ama bu kulübe geliniz ya. Bu hatta bakın düştük filan diyor. Hatta bu kulüp, yani bu kulüp on sekiz bin iken ben katıldım. Şu an yirmine kadar, yirmi bin diyorum ya. iki milyona kadar yükseldik. Yükselttik doğrusu. Ee, lan benim ya, yanımdaki neden A F K bekleriz en başta, Allah cezanızı versin. Şunu alalım arada. Ay, internet içine ya. Arkadaşlar kaybettim bu maçı bak, yüzde yüz diyorum. Arkadaşlar bu da son maçımız. Çünkü on dakika olmak üzere. Diğer videolarda da şöyle bir şey yapabilirim. Yanıma birkaç kişi alıp da oynayabiliriz. Zaten o Mike'da ben direkt canlı yayın açacağım. Hani bir tane Mike kostümü gelecek ya. Onun için ben direkt canlı yayın açacağım. Evet, diğer hesabımdan açacağım. Şöyle çalıları yakalım bu arada. Hop öl. Ya. Uçta kaldı. Tam Lou alır onu. O kadar da noob değildir yani. Oha. Oha nasıl isabet ettiremedi onların hiçbir tanesini. Onu düşünüyorum. Yaklaşma. Yaklaşma ulan. Yaklaşma oğlum. Yaklaşma bana. Yaklaşma. Öl. Ya oğlum neden, neden nasıl ölmezsin? Öl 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 adam ol lan. Adam edeceksin lan. Allah'ımın belası. Yaktım tamam. Ya Lu attırma. Lu attırma. Arkadaşlar bu arada e, yani your like ve abone olmayı unutmayın. Bak demeyi unuttum. Tabi bu kadar yoğunlaşınca unutuyor insan. Al bakalım tamam. Hadi be. Sprout tam ölecekti, ölemedi. Kaderinde yokmuş arkada. Ona bana niye verdin o topu? Bana bana. Sana bana bana bize bir şey olabilir. Sebebini ben bile bilmiyor olabilirim.
Bu arkadaşlar telif yememek için ağzıma söylüyorum. Yoksa o kadar da biliyorum, montajı şarkı ekleyebilirim. Arkadaşlar bugün sohbet etmek amaçlı yani. Video çektim. Böyle arada da maçlar oynadım. Ne zaten dokuz on dakika olacak şu an dokuz dakikalarda. Bu da son maçımız. Ve hemen kapanışı yapalım. Hemen kapanışı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar başka böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.